Merhaba sevgili öğrenciler. Kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde üçüncü sınıfın üçüncü ünitesi olan People I Love, Sevdiğim İnsanlar adlı üniteyi işleyeceğiz. Eğer bu üniteyle ilgili daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız, test çözmek ve çeşitli oyunlar oynamak istiyorsanız eğer Play Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını indirmeyi unutmayın lütfen. Orada bu konuyla ilgili bir sürü oyun bulacaksınız. Hazırsanız dersimize başlıyoruz. Tall, uzun. Short, kısa. Thin, zayıf. Fat, heavy, şişman. Young, genç. Old, yaşlı. Strong, güçlü. Weak, güçsüz. Fast, hızlı. Slow, yavaş. Big, büyük. Small, küçük. Happy, mutlu. Sad, üzgün. Şimdi bu öğrendiğimiz kelimeleri kullanarak çevremizdeki arkadaşlarımızı ve aile üyelerimizi nasıl anlatırız onu öğrenelim. I, ben demektir. Eğer kendimizden bahsedeceksek I öznesini kullanmalıyız. He, erkekler için kullanılır ve o anlamına gelir. Eğer bir erkekten o diye bahsedeceksek he öznesini kullanmamız gerekir. She, kızlar için kullanılır ve o anlamına gelir. Eğer bir kızdan bahsedeceksek ve o diyeceksek she öznesini kullanmamız gerekir. It, cansız varlıklarda ve hayvanlarda kullanılır. Yine Türkçesi o anlamına gelir. Eğer bir hayvandan ya da cansız varlıktan bahsedecekseniz it öznesini kullanmalısınız. Öğrendiklerimizi birleştirelim. Eğer bu kelimeleri kullanarak kendinizi anlatacaksanız I am tall. Ben uzunum diyebilirsiniz. Tall uzun anlamına gelir. He is fat. O şişmandır. Fat şişman anlamına gelir. Erkek olduğu için cümleye he ile başlarız. She is old. O yaşlıdır. Old yaşlı anlamına gelir ve kız olduğu için cümleye she ile başlarız. It is big. O büyüktür. Big büyük anlamına gelir. Bir hayvan olduğu için cümleye it ile başlarız.
I am strong. Ben güçlüyüm. Eğer kendimizden bahsedeceksek cümleye I öznesiyle başlarız. Strong, güçlü demektir. He is thin. O zayıftır. Thin, zayıf demektir. Erkek olduğu için cümleye he ile başlarız. She is happy. O mutludur. Happy, mutlu anlamına gelir. Bu bir kız olduğu için cümleye she ile başlarız. Eğer bu öğrendiğimiz kelimeleri kullanarak soru sormak istiyorsak bu kez şöyle sorabiliriz. Are you slow? Sen yavaş mısın? Slow, yavaş demektir. Eğer yavaşsa yes, I am. Evet, öyleyim diyebilir. I, ben demektir. Is she fast? O hızlı mı? Fast, hızlı anlamına gelir. Eğer hızlıysa yes, she is. Evet, hızlı. Bu bir kız olduğu için yes dedikten sonra she is deriz. Is he happy? O mutlu mu? Happy, mutlu demektir. Resimde de gördüğümüz gibi o kişi mutlu değildir. Hayır, mutlu değil demek istiyorsak bu kez no, he isn't. Hayır, mutlu değil demeliyiz. No dedikten sonra erkek olduğu için he öznesini kullanır, daha sonra isn't deriz. No, he isn't. Is it small? O küçük mü? Small, küçük anlamına gelir. Eğer küçükse yes, it is. Evet, öyle. Bu bir hayvan olduğu için yes dedikten sonra it kelimesini kullanır, daha sonra is deriz. Yes, it is. Bu ünite içerisinde bulunan diğer önemli kelimelere göz atalım. Fly, uçmak. Dance, dans etmek. Run, koşmak. Play tennis, tenis oynamak. Play football, futbol oynamak. Sing, şarkı söylemek. Swim, yüzmek. Ride a bike, bisiklet sürmek. Play the guitar, gitar çalmak. Climb a tree, ağaca tırmanmak. Jump rope, ip atlamak. Hep birlikte şimdi can konusunu öğreneceğiz. Can, yapabilmek anlamına gelir. İnsanlar yapabildikleri şeylerden bahsederken can kelimesini kullanırlar. Bu kelimenin kullanımı çok kolaydır. Şimdi hep birlikte öğrendiğimiz kelimelerle cümleler kuralım.
I can play guitar. Ben gitar çalabilirim. I öznesi ben anlamına gelir. Ben dedikten sonra can kelimesini kullanırız ve daha sonra neyi yapabiliyorsak onu yazarız. Siz de can kelimesini kullanarak kendi yaptıklarınız şeylerden bahsedebilirsiniz. Diğer örneğe bakalım. He can dance. O dans edebilir. Bu bir erkek olduğu için cümleye he ile başlarız. Daha sonra can yapabilmek kelimesini kullanırız ve ne yapabiliyorsa ondan bahsederiz. She can ride a bike. O bisiklet sürebilir. Bu bir kız olduğu için she ile başladık cümleye. Daha sonra can yapabilmek kelimesini kullanırız ve neyi yapıyorsak onu belirtiriz. She can ride a bike. O bisiklet sürebilir. I can ride a horse. Ben ata binebilirim. I ben demektir. Eğer kendi yaptıklarımızdan bahsedeceksek I öznesini kullanırız. Daha sonra can yapabilmek anlamına gelen kelimeyi kullanırız. İnsanların yapamadıkları şeylerden bahsederken bu kez can't kelimesini kullanırız. Can't yapamamak anlamına gelir. Örneğin, I can't jump rope. Ben ip atlayamıyorum. Eğer kendi yapamadıklarınızdan bahsedecekseniz I, ben öznesini kullanırsınız. Daha sonra can't yapamamak kelimesini kullanır, neyi yapamıyorsanız onu belirtirsiniz. He can't run. O koşamaz. Bir erkek olduğu için cümleye he ile başladık. Daha sonra can't kelimesini kullandıktan sonra koşamadığı için koşmak kelimesini yazdık. It can't fly. O uçamaz. Bu bir hayvan olduğu için cümleye it ile başlarız. Daha sonra can't yapamamak anlamına gelen kelimeyi kullanırız ve ne yapamıyorsa onu belirtiriz. Karşımızdaki insana sen şunu yapabiliyor musun diye sorarken bu sefer can yapabilmek kelimesini cümlenin en başında kullanırız. Sonuna da bir tane soru işareti yazarız. Örnekleri inceleyelim, daha iyi anlayacaksınız. Can you play football? Sen futbol oynayabiliyor musun? Karşıdaki insana yapabildiği şeyi sormak için bu kez can'i cümlenin en başında kullanmalıyız. Cevap vereceksek yes I can. Evet yapabilirim. Can he sing? O şarkı söyleyebiliyor mu? No he can't. Hayır, o şarkı söyleyemiyor. Eğer hayır diyeceksek no ile başlamalıyız. No he can't. Hayır yapamıyor. Can she swim? O yüzebiliyor mu? Can ile başladığımız için soru soruyoruz. Cevap verirken yes she can. Evet yüzebiliyor.